Hadi yapalım o zaman.
Ah, telefonum bozuldu.
Hiç şaşırmadım. Muhtemelen indirdiğin app'ten ötürüdür.
Gençmiş gibi app deme şuna.
Hayır, duşa soktum çünkü oyunu durdurabileceğimizi bilmiyordum. Al bakalım Chris, ilk telefonun.
Yaşasın.
Lütfen ürünü torbalama alanına koyun. Lütfen ürünü torbalama alanından alın. Lütfen torbalama alanından torba alın. Lütfen torbayı kafanıza geçirip sıkıca bağlayın. Ha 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 ha. Sana yaptırabileceğimi söylemiştim.
Çok sertti birader. Sert adamsın valla.
Düzgünce açıkla dostum, kafam güzel.
Bayım, kimliğinizi görmem gerekecek. Reşit görünmüyorsunuz. Tam şüphelendiğim gibi reşit değilsiniz.
Bu benim suçum değil. Biri bana ve arkadaşlarıma içki alıyordu.
Öyle mi? Kim olduğunu bana söyleyin yoksa başınız belaya girer.
Hey, burası Bonner'ın öldüğü park mı? Ne oluyor böyle ya?
Oydu memur bey. Bize alkol alan işte oydu.
Ne?
Doğru evine git evlat. Bir uyarıyla seni saldığım için şanslısın. Sen benimle geliyorsun.
Taşak mı geçiyorsun?
Nereye gidiyorsun?
Grindr uygulamamla biriyle buluşacağım da.
Kimliği belirsiz manita uygulaması mı o?
Hayır hayır, bu sandviçleri seven adamların birbiriyle takılması için bir şey.
Köfte hastası sen misin?
Evet benim.